Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun zamandır söz verdiğimiz gibi BMW araçlarımızı yere yaklaştıracağız.
Bir senedir sana aldığından beri şu arabayı bas bas dediler.
<laughs>
Benim BMW almamı bekliyormuşsun.
Ya dedim ki basacaksak beraber basacağız.
BMW Brothers.
Aynen.
<laughs>
Emirhan'ın E60'ı da burada, şöyle gösterelim. Arabanın şöyle arkalarına baktığınız zaman arkada bir pres işlemi istemediğini göreceksiniz. Zaten teker çukuruna oturuyor. Ön tarafa geldiğiniz zaman arabada ciddi bir boşluk olduğunu görüyorsunuz. Benim jantlar biraz daha offsetli olduğu için arkayı basmayacağım. Sadece ön kafayı birazcık düşüreceğim.
Bence bir 2 santim bas ya.
Yo, 2 santim basmayacağım çünkü gerçekten sürter. Çamurluklara sürter bu sefer.
Allah Allah.
Vallahi bak. Bak sen basabilirsin 2 santim. Seni göstereyim.
Bir bakayım.
Bak senin jantlar da offset olmadığı için sen bassan da olur. 2 santim arkadan soğuk pres.
Ben bir 2 santim basarım aynen.
Aynen iyi olur. Senin ya ön kafa bayağı havada.
Zaten önler çok yüksek oluyor ya. Yani bak bak. Şöyle göstereyim. Komple bir 4 parmak var yani. Bunu hani 2 parmağa düşürmek istiyoruz. En azından teker de rahat dönsün.
Aynen.
Hem de güzel bir görüntü olsun.
Zaten BMW'lerin direksiyonu çok ağır, bilenler bilir.
Evet.
Arabayı bastıktan sonra hepten arabayı kendin taşıyorsun.
Daha da ağırlaşacak. Zaten BMW'ler genel olarak önden sinirli arabalar. Yani böbreklerden dolayı bir sinir var.
Böyle.
Bu siniri de böyle hani <laughs> böyle basma işlemi olmuyor kanka.
Ama ben nasıl basıldıktan sonra nasıl duracağını gösteriyorum. Sen de oradan biraz aban.
Kanka kaput çıktı ama.
Neyse. Velhasıl kelam biz basalım en iyisi.
Ya istediğimiz kıvam aslında şöyle yola böyle sinirli otursun.
Şu.
<laughs> Kendimi eğiyorum böyle.
<laughs> Aynen.
Kendimi bastım şu anda. Yani arabaları basıp şöyle yolda sürünsün istiyoruz. Coil yapmamızın sebebi...
Ya ne istiyorsun? Coil mi yoksa
Ya ben önlere coil, arkaya da 2 santim basacağım.
spor yay mı? Bilmiyorum, ben spor yay düşünüyorum.
Sen spor yay mı? Ya spor yay da şimdi muayeneye gidince söktür, taktır. Bir de coil hem geçiyor hem de kafana göre ayarlayabiliyorsun.
Coil direkt geçiyordu değil mi?
Mesela böyle güzel bir yere çektin diyelim ya da takılacaksın, tak yere yapıştır.
Aynen.
Gündelik ortaya getir. Uzun yola gideceksen tam aç.
Kaldır. Aynen.
Yani ayarlanabilir olması güzel.
Tamam, coil'de o zaman karar kılalım.
Coil çünkü bir de muayene için hani sök tak demek bu çok basit bir sök tak değil. Çünkü kuleler, aynen kulelerden söküyorlar falan, bir iki saat işlemi var.
Yani bunun için bir daha sanayiye giriyorsunuz.
O yüzden bence önleri coil, arkaları pres, sen arkayı bastırmayacaksın zaten.
Yo, arkayı bastırmayacağım ben, sadece önü düşüreceğim. Bakalım nasıl olacak.
Bir yandan gösterelim.
Göster tabii.
Gel Bekir. Bak bu açıdan daha iyi anlaşılıyor. Araba bir sol tarafta çukurda ama şurası çok açık. Ali bakalım kaç santim basabilecek arabayı?
Arabayı basmak galiba böyle bir şey değil.
<laughs>
Şu an ben arabaya basıyorum.
Kapı benim kapım olduğundan bir problem yok.
Ya güzel bir görüntü olacağını düşünüyoruz.
Umarım içimizdeki gibi olur ya.
Bakalım.
Bakalım, buraya kadar geldik. Tabii buyurun.
Geç abi geç.
Şu an Başaran Amortisör'deyiz arkadaşlar. Sağ olsun o güzelce arabalarınızı bana emanet edin dedi. Biz de arabaları Başaran Amortisör'e emanet ettik. Bakalım inşallah istediğimiz gibi olur. Şimdi basma işlemine başlayacağız. Ufuk Usta yanımızda. Arabaya yapacağımız işlemlerden biraz bahseder misin?
Arabayı life alacağız. Arabayı coilover yapacağız önlere.
Tamam da bu kadar kolay anlatma. <laughs> Yani nasıl yapıyoruz? Sen mi?
Kanka ben onu sökerken anlatırım sana ama.
Tamam. Şimdi yanımızda Ufuk Usta var. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsın?
Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyi, çok şükür. Şimdi arabaya coil işlemi yaptırmak istiyoruz.
Evet.
Önü birazcık düşüreceğiz ama çok fazla da düşürmek istemiyorum.
Tamam.
Çünkü aynen tatlı görüntü.
Tatlı görüntü. Tamam.
Kasislerden falan uçan adamım.
Tamamdır.
Ona devam etmek istiyorum yani.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Sen başla işlemine. Önce jantı mı sökeceksin?
Evet, ilk önce jant sökeceğiz. Ben başlıyorum işleme.
Tamam.
Lifimizi kaldırıyoruz arabayı.
Life kaldırdıktan sonra aradaki boşluk Allahu Ekber dağına kalktı tabi.
Videoyu kısa bir bilgilendirme için bölüyorum arkadaşlar. Tabii ki araç modifiye etmek gerçekten bu devirde çok maliyetli bir iş ve bu maliyetlerin üzerinden gelebilmek için de iyi bir ek gelire ihtiyaç.
Şimdi işleme başlıyoruz.
Ne yapacaksın tam olarak? Yayı mı alıyorsun?
Evet, amortisörü şu an almaya başlıyorum. Zeyroklarını söküyorum ilk önce.
Şimdi amortisörü alıyorum. Artık orijinal amortisörümüze veda edebiliriz. Şimdi alalım.
Şimdi amortisörümüzü buradan alıyoruz aşağıdan.
Arabanın balata ve diski çıkıyor.
Arabanın taşısını komple aldık. Sonra üstten kuleler var. Kule gergileri.
Şuradan kulelerden.
Bunları söküyoruz.
Amortisörü üstten çekip çıkartacaksın.
Evet, amortisörü üstten çekip alıyorum aşağıdan.
Doğuyor güneşim. Amortisörümü alıyorum.
Amortisörü bu şekilde alıyoruz.
Arkadaşlar arabamızın orijinal amortisörü. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun yerine koliver takacağız.
Evet, bunun yerine coilover olacak. Tabii ki istediğin zaman indirip kaldırabiliyorsun.
Ayarlayabileceğiz kafamıza göre. Aynen öyle.
Güzel bir süspansiyon olacak.
Aynen, tamam. Koliveri takalım şimdi.
Tamam.
Şimdi yeni amortisörlerimiz geldi. Bu ayarlanabilir amortisör.
Evet.
Buradan istediğiniz gibi seviyesini ayarlayabiliyorsunuz.
İstediğin zaman.
Biz önce bir en dip yapalım. En dipte nasıl duruyor görelim.
Tamam, sıkıntı yok.
Ona göre biraz yukarıya doğru kaldırırız.
Problem yok. Montaja geçelim o zaman.
Aynen. Şimdi kuleden içeriye sokacağız şu şekilde. Göstereyim. Bunu kaldırmak için ekstra bir şey gerek yok değil mi? Direkt şeyden kaldırıyorsun.
Sadece kirkoyla ayarlayabiliyoruz bunları.
Hı.
Yüce Allah'ıma bir borcum vardır. Onun dışında hiçbir kula minnet etmem.
Şimdi Ufuk Usta orada Ali'nin F30'u yaparken isim neydi?
Azmi.
Azmi Usta da E60'a başladı. Şimdi aracımızın amortisörlerini sökeceğiz, coil'leri takacağız. Herhangi bir aksaklık var mı hocam?
Şu an görünürde hiçbir şey yok.
Herhangi bir şey yok. Herhalde bu ön coil'lerin bir 10 santim bir de 15 santimlikleri var değil mi?
Aynen. Bir 10 santimli var, bir 15 santimli var. Ama 15 santimli aynen.
Bu kullanıcı tercihine göre mi yoksa arabasına göre mi?
Aynen. Kullanıcı tercihine göre.
15 santim olunca araba daha yukarı mı kalkıyor, daha dip mi yapabiliyoruz?
Araba daha çok kalkar, çok yükselmez ve muayeneden de geçmez.
10 santimlik coil'ler geçiyor mu muayeneden?
10 santimlikler geçer, hiçbir sıkıntı yaşamaz.
Güzel, biz zaten 10 santimlik standartlardan taktıracağız ama kullanıcı tercihine göre de 15 santimler takılabiliyor dediğiniz gibi. Şimdi arabalarımızın kafaları eğilecek. Ali arkayı pres yapmıyor. Ben şöyle göstereyim tekrardan. Tabii şu an lifte olduğu için böyle gözüküyor ama benim normalde çamurluk ağzıyla lastik en alt kısmı 63 santim geliyor. Buradan 2 santim alıp 61'e tamamlayacağız. Arkalara da soğuk prese girecek. Bakalım şimdi işlemlerimiz devam ediyor.
Arkadaşlar şimdi aracın kafasını düşürebildiğimiz kadar düşürdük. Ama gördüğünüz gibi bu şekliyle liften bile geçmiyor. Yani normalde İstanbul trafiğinde kullanamazsınız. Bırakın direksiyonu bile çeviremezsiniz. Şöyle göstereyim. Direkt davlumbazları sürtersiniz, dışarıya doğru kırarsınız. Kaldı ki bir kasisin üzerinden geçerseniz asla geçemezsiniz. Ha, görüntü olarak en güzel görüntüsü bu. Ama kullanış olarak tabii ki de bu şekilde ben kullanamam. Kimsenin de kullanabileceğini düşünmüyorum. Ama görüntü olarak şu görüntüyü aldık yani. Kafa tamamıyla yerde. Bunu biraz daha kaldıracağız şimdi. Gerçekten gündelik yaşamda kullanabileceğimiz bir hale getireceğiz.
Şimdi sol coil'imizi taktık, şöyle göstereyim. Ya bu coil'leri merak edenler için söylüyorum. Ustamıza sorduk yani Universal mı, her arabaya uyuyor mu diyor. Yok, sadece E60'a uyumluymuş. Tüm arabalarda mı öyle? Yani her arabaya özel
Her arabanın ayrı ayrı coilover'ı var tabii ki.
farklı coil'leri var.
Tabii farklı amortisör sistemi farklı, yay sistemi farklı, dişli sistemi farklı, numaratör sistemi farklı. Her türlü amortisörün farklı farklı sistemleri var yani.
Anladım, yani her arabaya göre özel yapılıyor.
Tabii ki.
Onun şartlarına göre uygun.
İç yağısı farklı, dışı farklı.
Anladım. Tamam. Bizimkisi de zaten 10 santim standarttan oldu.
Evet.
Muayeneden geçecek. Şimdi yine bir dip şekline bakacağız. Ardından da keyfi kullanımımıza göre ayarlayacağız.
Evet.
Arkadaşlar <laughs> ne yapıyorsun?
<laughs> Pardon bir de.
Arkadaşlar şimdi garajımıza geldik. Araçları tabii ki de önce size en dip şeklini gösterdik. Şimdi de bizim gündelik yaşamda kullanabileceğimiz seviyelere getirdik.
Evet. Ben biraz abarttım. Çünkü bir iki tane E60 Reels'i gördüm Instagram'da.
Emirhan birazcık çok bastı.
Dedim bunları benim de yapmam lazım. Böyle istasyonda falan süzülüyorlar. Bir iki tane çektikten sonra kaldıracağım. Zaten 2 saniyelik bir işi var. Yani keyfimize göre değiştirebiliriz. Coil olmasının en büyük avantajı da bu zaten.
Ya benim şahsi evimin otoparkı çok yüksek olduğu için ben çok fazla basmadım. Şöyle önden bir iki parmak düşürdüm arabayı. En azından o tekerin arasındaki boşluğu aldım. Araba şu an tekere sıfır şekilde. Şöyle ufak tatlı bir basıklığı oldu.
Ya seninkisi bence şu an tam ideal oldu. Hem tatlı.
Aynen, gündelik sürmeye güzel oldu.
Kasisten de atlayabilirsin. Bence çok sürtmez yani. Sadece hafif alt tamponu sürtebilir.
Yok, aynen. Tabii.
Güzel oldu ya. Tam tadında oldu yani.
Yani bu şekilde araçları da basmamızı istemiştiniz. Uzun zamandır da basacağız dedik.
Evet.
Ya yok, ben sevmiyorum, Spacer'ın görüntüsünü sevmiyorum.
Sen spacer takmak istemedin.
Yani benim arkalarda zaten soğuk pres varmış arkadaşlar.
Ya
Biz özellikle soğuk pres yaptırmayalım dedik. Çünkü arabanın arkası bana çok düşük geldi. Sonra baktık harbiden zaten zamanında soğuk pres yaptırmış adam.
bir de senin arkalar offsetli olduğu için sanki dışarı çıkıkmış gibi duruyor.
Aynen.
E60'da öyle bir görüntü yoktu. Ben bilerek spacer takıp biraz daha dışarı doğru çıkardım.
Yok, bu da aynı şekilde çok güzel oldu. Biraz daha tekerler dışarıya doğru çıktı. Yani bilmiyorum, ben
Ya senin normal gündelik bindiğin araba, benim gündelik bindiğim araba değil, ara sıra bindiğim araba proje arabası olduğu için hani böyle güzel görünecek tarzda yapalım dedik.
ara sıra bindiğin.
Artık E60'ın döşeme işi kaldı.
Onu da yakın zamanda yapacağız.
Aynen. Ondan sonra da egzoz falan yine devam edecek bu seri.
Bu arada da bir tane müjde de verelim. Emirhan dedi ki gündelik binmeye arabam değil. Artık Emirhan'ın gündelik bindiği araba arkada duruyor.
Evet, C200'ü yeni aldık. Onun da zaten satın alma videosunu büyük ihtimalle izlemişsinizdir. Burada da video arasında bir müjdesini verelim dedik. Hayırlı uğurlu olsun.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Tabii ki de bunun bastığımız araçları yere en dip yaptığımız storyleri Instagram hesaplarımızda paylaştık. Instagram hesaplarımızda takip ederek bu storylerden haberdar olabilirsiniz.
Artık Instagram'dan çok fazla mesaj gelmeyecek leylek spek diye.
Aynen, leylek spek olayı bitti artık.
<laughs> Artık yere spek. Güzel oldu ya, tatlı oldu.
Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come.